Videolara gelen yorumlardan birinde katılım evin incelenmesi istenmişti. Çok düştü denmişti. Ben açıkçası bu hisseyi takip etmiyordum. Bir halka arz olacağı zaman düşünmüştüm. Hani bu tarz genelde katılım evim, işte şu evim, bu evim, şu arabam falan filan tarzı yerler biraz bana halka arz olacağı zaman bunda zaten spekülasyon şeyi olacağını tahmin ediyordum. Ama ben bu hisseden uzak durdum bu yüzden. Ne kadar yükselecekse de yükselsin. Çünkü bunların bir ürettiği bir şey yok. Ev satıyorlar, ev alıyor, ev satıyorlar yani. Onun dışında ev fiyatları belli. Evi alanlar belli. Şu anda ev piyasası da durduğu için muhtemelen fiyatı burada taban taban çaklar. Şu taban olması dikkatimi çekti. Ben bunu daha önceden şu, bakalım ne zaman 2023'te geçen sene halka arz olduktan sonra şuralarda falan görmüştüm. Hatta dedim hisseyi kaçırdık. Şimdi bir bakalım neler olabilir. Yani çok ne olacağı iç açıcı gözükmüyor ama bakalım ne kadar düşmüş. Önce bir ona bakalım. Çok uzun bir analiz olmayacak çünkü artık zaten düşeceği kadar düşmüş mü acaba ona bakacağız. %61, %60'lara kadar düşmüş. Daha buradan aşağı nereye düşeceğim? Şimdi şöyle bir haftalıkta bir bakalım. Bakın zaten bu tarz hisselerde daha önceden giren olduysa bakın şuralarda bile yüzlerde bile giren olsa para kazandı. Yani 150'de bile giren olsa para kazandı. Yani şuralarda bakın şu en geç şuralarda giren para kazandı. Buralarda girilebilirmiş bu hisse. Çünkü burada zirve yapmış. Ardından ne olmuş bakın. Şurada şu şekil trendi varken bakalım. Bak gördünüz mü? Şurada trende direncine takılmış 182. Oradan da ikinci diple aşağı vurmuşlar malı. Hatta şöyle günlükte bakalım. Basamak basamak gidiyor. Şimdi bu hissede yarın fiyatı ne olacağını kestirmek çok zor. Dolar bazlı da bakacağız. Şimdi ne anlatıyor bu mıy mıy diyen de olabilir. Ama zaten hissede anlatılacak bir durum yok. Şöyle yapalım. Şuradan bir bakalım. Neyse aylıktan bir bakalım. Daha önceden yakalayan olduysa iyi para kazanmışa benziyor. Şimdi neden aylığı aldım? Şurada bakalım bir ne kadarını geri almış. Önemli olan o. Bakın %61'de durmamış. %78'ine geliyor. O da nereye? 69.90 70 liralara geliyor.
Şuraya yazalım 70 TL. Zaten bu bir kere daha taban yapsa yarın bir yerden artık ya yarın tepki yapacak ya taban yapacak ve ondan sonra tepki yapması beklenir. Eğer tepki yapmıyorsa zaten yanında gülüm keten helva. Daha ne kadar yanacaksa tabii. 70 liralarda bir tepki yapması gerekiyor. Artık buradan sonrası da ya tamamını geri alacak 33. Yani 70'ten sonra bir %50 daha vesaire gidecek ya da 78'de şunun arasında şu 51'lerde vesaire duracak. Ama muhtemelen bu da bu kadar düştükten sonra yarın da taban yapsam muhakkak bir yerden tepki yapacak. Eğer malı Beşiktaş hissesinde olduğu gibi veremedilerse, dağıtamadılarsa tekrar bir yukarı doğru yükseliş yaptırıp sonra o şekilde millete, insanlara dağıtabilirler. Şurada zaten bakın hissenin çok fazla yükseldiği nereden belli ve bunun bir daha buralara gelmesinin düşük olduğunu nereden anlayacağız? Bakın. Şöyle yapacağım, dur. Şunu daha net göstereyim. Şöyle biraz daha o kadar şey ki seviyeleri yani az ki zirvesi, dibi bakın 1.618'inde durmamış. 2.618'inde durmamış. 3.618'inde durmamış. Daha neredeyse şurada 4.618. Artık buraya da gitmesini eğer bekliyorsa insanlar buraya bu şekilde bakıp zaten artık şurada eğer bu hisse buralara kadar düşmeden buralarda buna bakıldıysa bu şekilde Fibonacci'sine bakıp buradan zaten ne satış fırsatı vereceği ne de buradan daha bunun düzeleceği umudu beklenmemesi gerekir. Hani iyi şeyler söylemek isterdim ama hissede görünen durum bu. 70 liralarda bakalım şu dibi nereye, dipler nereye geliyor? 74. Yani umarım şuradaki şu tepe ve şu dipler tutar bunu. Şu anda yukarıya seviye veremeyeceğim ama illa şey yapan varsa, seviye isteyen olursa fiyat şöyle yapabiliriz. Tekrar bunun yani bakayım. Yukarıya bir şey yapması için şu 66.55'in altına gitmemesi gerek ki hani buradan tekrar en azından bir düzeltme vesaire yapılsın diyelim.
Şuna bakalım. Yani ya da şuradaki 0.61'lere tekrar 100 liraların üzerine gitmesi lazım ki 0.61'den bir tepki yapsın şuradan 0.50'ye. 97.35. Yani 97.35 ister bir tepki seviyesi olarak görün. İsterseniz de eğer buralardan bir tepki yapacaksa 70 lira, yani 66'lara gelmeden bu 70'lerden yarın da taban yaparsa oradan veya tekrar bir tepki yapacaksa bu tepkinin yukarıda çıkabileceği yer 97.35'ler gibi olur. Diyelim ki 79.10'dan bakalım tavan yaptı. 1.10 2, yani iki kere tavan yapsa zaten tekrar iki kere 2-3 kere şuraya 0.61'e tepki yapıyor. İnşallah o şekilde olur, bilemiyorum. Yani aşağıda 66.5 kırılırsa o zaman şu yukarı tepkide olayı da gitmiş olur deriz. Şimdi bir dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı da aslında bakarsanız hemen şöyle bir bakalım ne kadarını geri almış. Burada da bakın 0.78'ine geliyor. 2 dolar 30 sent. 2 dolar 30 sent ne yapıyor? Dolar 32 lira 20. 74 75 yani. Eğer burada da bu gelecekse o zaman tekrar buraya gelecektir yani yapacak bir şey yok. Aynı şekilde şuradan direkt şu iğneler oluştu mu? Şu zirveyle şu iğne oluştu mu? Ben bakardım. Nerelere gelmiş? Bakın bu 4618'e gelmiş. O zaman bu dolar bazlı buralara gelebilir mi? Gelemez. Şu an için gelemez. Belki 5 sene sonra, 10 sene sonra bilemem. Bu bir tane kırmızı mum bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane ayı yemiş yani. Bu 4 tane ayı tek bir mum bir ayda yiyorsa bunun buraya bir anda yükselmesi zor. Bu da zaten 2.618 nerede? 3.618'ine gelmiş. Yani şurada ben ne zaman bu? 1 Ağustos 2023 bu. 1 Eylül 2023. Bir ay sonra. Bir ay diyelim hadi. Şu Ekim'de şunu çizerdim. Buradan bakalım nereye gider. 1.618 derdim. 3 dolar 68'ten. 3 doları derdim. Arkadaşım ben bunu 3 dolar 68'e eyvallah. O zaman ne olursa olur. Ne zaman gelmiş zaten 3 dolara? Mart 2024'te gelmiş. Buraya gidecekse buraya gider derim. Daha üstüne 5.50 gidiyorsa da gider. Ben karışmam. Yani bu benim stratejim. Başkası başka bir şey dener. Bilemem. Kendini herkes kendini şey yapmamak, zor durumda bırakmamak için, zarar etmemek için oluşturabileceği bir stratejisi var. Belki kim ister ben giderim bilmem 5.50'ye kadar, en tepeye kadar. Ya da burada değil 4'te satarım vesaire ya da buradan satmam. Bazı der buradan satar. O yüzden Burada da şurada 2,5 doların üzerinde. Bunu da dolar olarak gene söylüyorum ki TL bazlı hariç. Çünkü dolar yarın belki yükselecek. Sene sonunda belki başka bir seviyede olacak. Ya da bir ay sonra başka bir seviyede olacak. Bu 2.50'nin üzerinde olması lazım ki yukarılara doğru bir tepki yapsın. Ben buradayım, ben daha ölmedim gibisinden bir tepki yapsın. Zaten çok uzun tutmayacağım videoyu. Yaklaşık 10 dakika vesaire oldu gibi. Yani 2.50'nin üzerinde 3.12'lere belki bir çıkabilir. Yani şu anda olabilecek seviyeleri bunlar. TL ve dolar bazlı fazla fazla söylediğimi düşünüyorum. Yani şuradaki diplere belki gelip şu 2.30'u geçerse aşağı 2.30 ne yapıyor? 74-75 74'te bakalım. 1.26. Bir saniye şöyle tekrar bakalım. Neredeydik? Yani 0.78. Şuralara belki 2 dolar. Artık dediğim gibi 2 doların altına gidiyorsa TL bazlı olduğu gibi. Yani yandı gülüm keten helva. Kitledi artık uzunca bir süre olur. Evet, benim bu hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.